Sultan birinci. Ahmet Han zamanında yaşamış olan Meyyit-zâde, fazilet ve irfanıyla meşhur büyük bir Osmanlı alimidir. Kendisine Meyyit-zâde yani ölünün oğlu isminin verilmesi, rivayete nazaran başından geçen şu ilahi tecelli sebebiyle olmuştur. Eşini Allah'a emanet etti. Meyyitzade'nin babası yiğit bir askerdi. Birçok cengaver gibi o da Sultan üçüncü Mehmet'in bin beş yüz doksan altı yılında yaptığı Eğri seferine çağrılmıştı. Fakat o esnada hanımı hamileydi ve doğumu da bir hayli yaklaşmıştı. Bununla beraber Allah yolunda cihadı her şeyin üstünde tutan cengaver baba, sefer hazırlıklarını tedarik etti ve hanımıyla helalleşti. Ellerini edeple Cenab-ı Hakk'ın ulvi dergahını açtı. Gözlerine biriken merhamet damlaları arasında niyaz eyledi. İlahi, senin yolunda gazaya gidiyorum. Senden başka da kimsem yok. İlahi, şu vefakar ve çilekeş hanımımdan doğacak olan evladımı sana emanet ediyorum. Lütuf ve kereminle onu muhafaza eyle. Bundan sonra atına atlayan cengaver baba hızla gözden kayboldu. Allah'ın inayet ve nusretiyle Osmanlı ordusu muzaffer oldu. Dönüşte kumandanından müsaade alan cengaver baba doğruca evine gitti. Ancak eve geldiklerinde kimsecikleri göremedi. Oysa ordunun muzafferden döndüğü haberi her tarafta duyulmuş bulunduğundan hanımının evde kendisini bekliyor olması lazımdı. Büyük bir merak ve telaş içerisinde hemen etraftaki komşulara koştu ve eşini sordu. Cengaver babayı karşılarında gören komşular mahzun bir şekilde, "Yiğit, Allah gazanızı mübarek etsin ve sizin ömrünüze bereket ihsan eylesin" dediler. Bu cümleden kastedilen manayı anlayan baba, bir anda kalbini saran yakıcı bir elemin verdiği iradesizlikle, "Hayır, olamaz" diye kekeledi ve ardından hafif bir sesle, "Olamaz, ben doğacak yavrumu kainatın Rabbine emanet etmiştim. O muhafaza edenlerin en hayırlısıdır" dedi.
Bir müddet deruni bir sükuta dalan kederli baba yanındakilere baktı. Sonra içine doğan bir ilhamla, elbette ki merhamet sahibi olan Allah muhafaza edenlerin en hayırlısıdır. Tez bana Refikamın kabrini gösterin dedi. Birlikte kabristana gittiler. Kabir kendisine gösterildiğinde heyecanla kulağını mezarın toprağına koydu ve dinlemeye başladı. Bir müddet sonra haykırdı, İşte yavrumun sesini işitiyorum. Hemen kazma ve küreye sarılarak kabri açmaya koyuldu. Onunla beraber gelenler de mezardan ince ince yayılan çocuk sesini duydukları için bu masum babaya yardım ettiler. Kabir tamamen açıldığında ortaya çıkan manzara iradeleri sıfırlayacak kadar hayret ve dehşet vericiydi. Kabirde ölü anneden doğmuş nur topu gibi bir yavru vardı ve annesinin göğsüne yapışmış bir vaziyette duruyordu. Gazi Baba hemen yavrusunu alıp bağrına bastı. Onun pembe yanaklarına buseler kondurdu. Sonra yavruyu sıcak bir kundağa sardı. Açılmış olan kabirde hanımına veda fatihası okuyarak itina ile kapattı. Herkes bu mucizevi teselli karşısında hayret ve hiçlik makamında büyük bir tazimle Cenab-ı Allah'ı tesbih ve takdis ediyordu. Baba da nemli gözlerle secdeye kapanmış, hanımının vefatı dolayısıyla mahzun, evladı sebebiyle mesrur bir gönülle Rabbine hamd ediyordu. Bu yavru güzel bir tahsil ve terbiye içerisinde büyüdü ve şöhreti bütün Osmanlı mülkünü saran zahid bir alim oldu. Başından geçen bu mucizevi tecelli dolayısıyla hep Meyyit-zâde diye anıla geldi. O, Hak Teâlâ'ya mutlak ve samimi bir teslimiyetin ibretli ve hikmetli bir bereketiydi.